Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Windows onda bilgisayar açılış sesini nasıl ayarlayacağımızı kısaca göstereceğim. Bildiğiniz üzere tüm Windows sürümlerinde bilgisayarı açtığımızda veya yeniden başlattığımızda masaüstü ekranı gelmeden önce Windows açılış sesini duyarız. Ancak bu ses Windows onda varsayılan olarak kapatılmış durumdadır. Şimdi önce bu sesi bir kez daha hatırlayalım ve ardından nasıl açacağımızı gösterelim. Örnek olarak mesela arkadaşlar X P'de bilgisayarı yeniden açtığınızda aynen şu sesi duyarız. Farklı bir şekilde Windows Vista ya da Windows yedi, Windows sekiz ve Windows on işletim sistemlerinde bilgisayarı yeniden başlattığımızda arkadaşlar şu sesi duyuyoruz. Şimdi sizlere arkadaşlar basit bir şekilde bu sesi nasıl açacağınızı göstereyim. Hemen arkadaşlar masa üstündeyken sağ klik yapın ve buradan kişiselleştir seçin. Gelen pencereden hemen sol kısımda bulunan arkadaşlar temaları seçelim. Ve buradan arkadaşlar sesler yazan yeri klikleyelim. Karşımıza bu şekilde arkadaşlar pencere gelecek. Burada Windows başlangıç sesini çal seçeneğini kilitli hale getirip uygula ve tamam dediğimizde arkadaşlar artık bundan sonra bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda Windows açılış sesini duyacağız. Yine farklı bir şekilde mesela şuradaki arkadaşlar ses simgesini sağ klikleyerek buradan ses ayarlarını aç. Gelen pencereden hemen şu kısımda bulunan ses denetim masasını açıyoruz ve ardından arkadaşlar ses efekti kısmına geliyoruz. Ve burada aynı şekilde Windows başlangıç sesini çal seçeneğini aktif hale getirip uygula ve tamam dediğimizde bilgisayarımız arkadaşlar açılışta Windows sesini duyacağız. Ee, eğer tabi bu ayarları yapamayanlar için arkadaşlar denetim masasından erişerek de yapabilirsiniz. Bu için şuradaki arama kısmına arkadaşlar denetim masası diyoruz. Ve gelen pencerede görüntüleme ölçütü kategori olacak şekilde donanım ve ses simgesine klikliyoruz. Buradan arkadaşlar ses simgesine klikliyoruz. Gelen pencereden ses efektini seçiyoruz ve burada arkadaşlar Windows başlangıç sesini çal aktif hale getirip uygula ve tamam dediğimizde bundan sonra bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda Windows açılış sesini duyacağız. Basit bir şekilde Windows onda bilgisayar açılış sesini bu şekilde açıyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.